Part 2.
Bırak beni, bırak.
Oh, o ya neydi lan öyle? Ben nasıl bir şekilde duruyorum böyle? Duruyorum böyle. Ah, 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 düşüyorum. Ah, oh, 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 oh. İyi misin Ali? Ne oldu Ali? Ne oldu? Ne gördün uyandı Ali? Ah, ah, ah. Ne dokundum lan ben? Oh, şehrime bak. Oh, masayı yapmış deli gibi görüyorum ha. Evet arkadaşlar, gelin. Masada bir kurbanımız var. Aa, kalktım kalktım kalktım. Tamam.
Ben geldim.
Hoş geldiniz öğretmenim.
Şimdi İngilizce dersinde şu şu sayfada yapacaksınız.
Hangi sayfalar?
Göstereyim.
Ya benim kitabımı niye alıyorsun? Bırak benim kitabımı. Kes lan sesini. Bebe, bebeloş. Dangaraş.
Heh. Evet, gösteriyorum. Al sen de şunu. 90, 67.
6, 7.
67, 68, 69, 70, 71, 72 sayfaları yapılacak. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Anlaşıldı diyorum. Daha niye başıma duruyorsunuz ya? Tamam, herkese başarılar.
Ne diyor? Which of the following does not complete a sentence? Not ne lan? Not ne? Not ya. Herhalde not yazacağız. Aynen. Hemen not yazalım. Evet. Not yazmamızı istiyor bize. Birinci soru tamam. İkinci soruya geçelim bari. According to information about who is are the kiosk. Kiosk ne? Aa, şimdi hatırladım. Kiosk neydi biliyor musunuz? Ya, büfeydi. Evet, unutmamışım, büfeydi. Büfeyle ne yapacağız? Above who the buffet. Herhalde Bizim siz büfeyi gördünüz mü diye sormuş olabilir. Evet. <laughs> Hemen yazayım gördüm diye. Ali'cim bir sessiz ol. Mikrofon getirir misin? Evet. <laughs> Şimdi şuraya evet yazayım. Evet yazdım. <laughs> Şimdi gelelim buraya. Oh my god. According to text above, where is Jack right now? Herhalde Jack kim lan? He, Jack bir tane çocuk. He, bu benim kuzenimin yani nerede yaşadığını söylüyor ve benim kuzenim köyde yaşıyor. Ve şu anda köyü buldum. Hemen köyü işaretlemem lazım. Hatta direkt köy yazayım ben. Ne işaretlemesi? Köy yazdım. Kuzenimden bahsetmiş. Bu soru da tamam. Evet. Burada ne diyor? Which question does Sam's mother not ask him? Yine not yazmamızı istiyor bizden ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Hemen not yazmamız lazım. Not. Ama buraya sığmadı. Neyse küçük yazayım. Hemen şöyle arka sayfaya geçelim. Evet. Ne diyor? Which of the following is not correct according to information above? Yine bizden not yazmamızı istiyor. Aslında burada biraz yer var. Hemen şuradan yazmaya başlayayım. Bitti. Evet. Hemen aşağı geçiyorum. The kids are talking about their activities right now. Which of the following cannot be none of their speech bubbles? Bu ne lan? Cannot ne lan? Cannot. He, anladım. Sorulu not. Bence öyle. Sorulu not yazacağım. Sorulu not. Sen hangisisin? Sen hangisisin diye bir şey yazdım. Noktayı da koydum, yes. Evet, şimdi hemen buraya geçiyoruz. Which of the following is not one of the activities Kate or her family members are doing on the farm now? Arkadaşlar ne kadar not yazayım ya? Bütün kitabı mı not yazayım ya? Bütün kitabı not yazayım da hayır. <laughs> Hemen yazayım notu. Ne zaman bir çıkacağım? <laughs> Which of the following cannot notunu senin ben be one of Jack's speech bubbles. Hemen yaz. Tamam. Aa, kitabım Elimi çizdim manyak. <laughs> Hemen aa, 69. sayfaya gelmişiz. Evet. Martin is ya yine not görüyorum ya. Böyle bir şey olamaz ya. <laughs> Martin complete. Martin. Martin. Bir kuşun adı olabilir. Çünkü bizim mahallede hiç böyle bir şey yok. Asit information the table for his English homework. Which of the following activities do is not us? Ya bu ne ya? Tövbe estağfurullah. Şş, kanka, kanka, kanka sen bunu biliyor musun kanka? Ben bulamadım kanka. Kanka ben bunu bulamadım kanka. Sen bir şey biliyorsundur kanka. Bak kanka. Kanka. Mert. Kanka. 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 Ne var ya, ne istiyorsun? 69'daki 9. soru neydi? Biliyor musun sen? Sen biliyor musun sen? Yani ne yazacağımızı biliyor musun? 69. 9. soru. Burada yazacak hiçbir şey yok ki. Burada işaretleyeceğim. <laughs> Sen herhalde beyinsiz. Kendi not diyor. Yani soruya cevap yazacağız. Ulan ne soru cevabı? Ulan işaretleyeceğim lan. İşaretleyeceğim. Nasıl yani? Bakacağım. Bak işte böyle işaretleyeceğim. Hayır. Ben çok büyük hata yaptım. Silgi lazım. Çok büyük bir hata yaptım. Hepsini sil. Hepsini, hepsini, hepsini. Hepsini silmem lazım. Hepsini silmem lazım. Sil, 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 sil. En başa geri döndüm ya. İnşallah. 26. ders, yani sonuncu ders. Lan Ali yine uyumuşsun ya.
Uyudum, uyuyamaz mıyım? Gece oldu, gece ne saçmalama. Tövbe tövbe tövbe. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tövbe ya Rabbi ya Rabbi bana söyle. Aa, sonuncu ders ve yarın beden var. Ama bir ders beden var. Neyse. Hadi gelin artık. Aa, ders ne? Fen bilimleri. Fen bilimleri. Aha geldi. Aa, eski öğretmenimiz gelmiş. Keşke gelmeseymiş. Evet, senin işin bitti. Anca gidersin. Evet çocuklar, beni çok ana senin ben. Evet arkadaşlar, beni çok dikkatli dinlemeniz lazım. Şimdi size gezegenlerle ilgili bir şeyler anlatacağım. Şu çantayı da bir çıkar anasını satayım. Tövbe tövbe, çantayı ortaya koymuşsun ya. Kalk hadi kalk. Terbiyesiz. Geç buraya kalk. Konuşuyorsun şurada. Geç. Lan geçsene. Lan geçsene. Tamam hocam, tamam geçeceğim hocam ya. Hocam geçeceğim, bir durun ya. Hocam geçeceğim. Geç geç. Ah, ah, ah. Sınıfa getirdi, şu hale bak. İyi misin dostum? Kötü sesinizi. Evet arkadaşlar, beni çok dikkatli beni dinlemeniz lazım. Evet, beni dinliyor musunuz? Şşt. Sercan gelsene, vallahi ben oraya zıplamayayım ha. Zıplama şöyle. Ali sen de beni dinle, ağlama bir daha. Aa. Evrende 8 tane gezegenimiz var. Bu gezegenden bir tanesi bizim güzel dünyamız. Eskiden 9 tane gezegenimiz vardı. O da Plüton. Plüton Amerika kadar küçük. Bu yüzden de gezegenlikten çıktığı için gezegen değil artık. Gitti. Milattan önce olmadı. Evet. Dünya hariç bütün gezegenler yaşanmaz. Yer çekimi az. Bu yüzden evrene kadar zıplayabilirsiniz. Yani kendinizi Ronaldo zannedebilirsiniz. Duydunuz mu beni?
Gezegenlerin en büyüğü Jüpiter. Pardon, Jüpiter'dir. En küçüğü ise Merkür'dür. <laughs> Bunu baştan söyleyeyim. Karasal ve gazsal gezegenlerimiz vardır. Evet, karasaldaki en büyük gezegen bizim dünyamızdır. Bir ders yaptım işte, bitti ders. İstiklal Marşı'nı biliyorsunuz. Yürüyün, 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 yürüyün.
Yes lan, okul bitti.
Oh, okul bitti. Hemen çantamı hazırlamam lazım. Evet, çantamı hazırladım. Şimdi sıraya geçeceğim. Hemen sıraya geçmem lazım. Şimdi İstiklal Marşı'nı başlatacaklar.
Hocam bekleyin bir hocam, hocam, hocam.
Tamam müdür bey, başlatabilirsiniz.
Sesler 1 2.
Tamam, oldu oldu abi, oldu oldu oldu. Allah rızası için oldu ya. <coughs> Pardon pardon pardon.
Is ready to pair.
Çocuklar sessiz olun. Şimdi İstiklal Marşı'nı okuyacağız. Evet. Evet, hadi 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 başlamamız lazım, hadi. Sıraya geçin. Oğlum ne yapıyorsun orada, dans etmenin sırası mı şimdi ya? Tövbe tövbe ya. Dans ediyor orada ya. Evet. Ne yapıyorsun sen oğlum? Ne kadar dans edeceksin ya? Bir konuşmuyor size ya. Evet, İstiklal Marşı için rahat. Dikkat.
Evet çocuklar, gidebilirsiniz, gidebilirsiniz. Hadi gidin ya, sizle mi uğraşacağım şimdi ya. Gidin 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 gidin. Hoş hoş hoş. Hadi bakalım, İstiklal Marşımızı okuduk. Hadi eve gitme zamanı. Hadi gidelim. Annem gelmiş inşallah. Al işte, yine annem gelmemiş. Direkt eve gitmem lazım ya. Öf. Bir saat sonra. Of, geldim be. Anne sen niye gelmiyorsun, gözünü seveyim. İşim vardı çocuğum. Ay senin işini. İşim benden önemli mi ha? İşim benden önemli mi? Öf. Hemen çalışacağız, hadi çalışacağız. Ya çalışma ne ya. Daha yeni okuldan geldim. Bir saat yormuşum şurada ya. Dinlenmek istiyorum. Hayır, çalışacaksın. Bak şimdi çalış. Çalışacağım. 5 saat sonra. Hadi yat uyu. Yarın direkt kaldırıp okula götüreceğim seni. Hasta hasta dinlemeyeceğim. Çünkü sen yalancısın. <laughs> Ya anne ya. Sen ne biçim... Beni boğmayı bırak. O zaman bana da böyle bir şey deme. Tamam tamam, uyuyacağım ya. <laughs>